Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Herkesi burada bekliyorum. Abone olun bol bol. Yeni video kaçırmayın. Evet, zilini basın. Bugün biz ısınma hareketiniz güzel versiyon yapıyoruz. Yogadan geliyor tekrar hareketiniz. Evet, nefesler düzleştiriyoruz, unutmuyoruz. Evet, her zaman burundan alıyoruz, ağzından veriyoruz. Ve karın sımsıkı tutmaya öğreniyoruz. Hareket yaparken benden görebilirsiniz. Karnımızı sımsıkı tutmaya çalışıyoruz. Bu çok önemli, unutmuyoruz. Evet, bu pozisyonda başlıyoruz. Evet, dik oturuyoruz. Parmakları, ayak parmakları kaldırıyoruz. Evet, nefes alıyoruz. Nefes verirken kollarınızı yukarı uzattık, birleştiriyoruz parmaklarınız arasında. Tutun, uzat, uzat, uzat kollar. Evet ve yavaş yavaş yatmaya çalışıyoruz. Nefes al ve nefes verirken yavaş yavaş yatıyoruz burada. Evet, yattık. Evet, duruyoruz. Kol tekrar birleştiriyoruz. Ayak parmakları kendine çektim. Evet, nefes al ve verirken uzatıyoruz kollar. Nefes al ve ver. Ders için hazırlama yapıyoruz. Nefes al verirken yavaş yavaş tekrar kalkıyoruz. Biraz dinlensin. Evet, bacaklar burada topladık. Evet, kol tekrar uzatıyorum. Evet ve bir daire yapıyorum kollar ve yavaşça kalkacağız. Evet, sağ tarafa yapayım. Evet, kalkıyoruz. Kol aşağı. Evet, solda geldi. Evet ve tekrar birazcık kalkıyoruz. Şimdi belimiz yapıştırdık, kaldırmıyoruz. Belimiz boş yerimiz açmıyoruz. Evet, kol ısınma geliyor. Nefes veriyoruz. Tekrar nefes al. Daire çiziyorum ve nefes ver. Evet ve kaç kez kalkacağız şimdi kızlar. Evet ve sağda 4 kez kalkıyoruz. Nefes al ve ver. Küçük daireden başladık. Nefes al ve ver, devam. Evet, son. Ve yavaş yavaş bıraktık. Biraz dinlensin. Pozisyonda çık. Kaslar rahat dursunlar. Evet ve tekrar başlıyoruz. Sol tarafa başlayacağız. Evet, gidiyorum. Omuzlar çevirebilirsin. Evet, aşağıdan sağ tarafa geldim. 4 kez yapıyoruz. Yatırken çok kalkmıyorum. Şimdi üst vücudumuz fazla kaldırmıyorum. Omuzlar aktif. Kol. Nefes alıyoruz, veriyoruz. Karın sımsıkı.
Evet ve şimdi kalkıyoruz. Ve daire çizmeye devam. Başlıyoruz. Nefes al ve ver, devam. Daire daire çizmeye çalışıyoruz. Nefes burundan al. Ağzından ver, rahat. Tutmuyoruz nefesler. Evet, son ve yavaş yavaş bıraktım. Biraz dinlensin burada. Evet, bu pozisyonda başlıyoruz. Çalışıyoruz. Belimizi yapıştırıyoruz. Evet, kol arkaya çıkabilirsin. Bacaklar masa pozisyon geldi. Evet, aşağı uzatıyorum. Yukarı. Küçük daire tekrar, evet ve kendine çektim parmaklar. Tekrar uzatıyoruz. Masa pozisyon, parmak uzat. Daire çiz. Evet, kendini çek ve tekrar aşağı. Ayak parmakları kontrol et. Hareketle devam çalışıyoruz. Nefes al, nefes veriyoruz. Tekrar aşağı. Nefes al ve ver. Çekiyorum. Biraz daha yapıyoruz. Çek. Evet, son. Nefes alıyoruz. Evet ve yavaş yavaş bıraktım, biraz dinlensin. Şimdi ters yapıyoruz. Bacaklar uzattım. Ayak parmakları uzun. Aşağı geliyorum, parmakları kendini çevirdim. Evet ve çekiyoruz. Tekrar yukarı. Çek kendini, parmakları aktif çalışın. Nefes al ve ver, devam. Çekiyorum. Evet, ayak parmakları aktif çalışıyorlar. Bacak kaslar o zaman da çok aktif olacaklar. Bu kolay, hafif hareket ama çok önemli. Onu yap, devam. Evet, son. Ve yavaş yavaş bıraktı. Biraz dinlensin burada. Rahat duruyoruz. Isınma devam geliyor. Hafif kolay da hareketinden. Evet, burada bisiklet hareketini yapacağız. Evet, sola kalktım. Ortaya yatıyoruz. Sağ tarafa kalktım. Ortaya yatıyoruz. Ve nefes ver. Nefes al. Nefes al. Nefes al. Nefes al. Çekiyoruz. Nefes veriyoruz. Az kez yapıyoruz son. Ve yavaş yavaş tekrar pozisyonda çıktık ve biraz dinleniyoruz. Evet, bu pozisyonda duruyorum. Kurbağa hareketi yapacağız. Masa pozisyon geldim. Evet, dizlerimiz biraz açıyoruz. Kurbağa gibi açıyorum. Evet ve bu pozisyonda çalışıyorum. Kol arkaya çıkabilirsin. Açıyoruz. Ve kapatıyoruz. Nefes al, uzat. Ayak parmakları uzun. Kapattım, çektim. Nefes al tekrar.
Nefes al. Çekiyoruz. Son iki. Çektim. Evet, son. Ve şimdi parmakla büyük parmak tutuyorum. Bacaklar, evet, kolla çalışıyorlar burada. Evet, açıyorum. Sol bacak biraz bekliyoruz. Açtım. Nefes al ve nefes ver. Sağ bacak, nefes alıyoruz, açıyoruz. Balans tutuyoruz, kalça kaldırmayın. Kapattık, nefes verdik. Nefes al tekrar ve nefes ver. Nefes alıyoruz. Nefes ver. Karnımı sımsıkı tutuyorum. Devam. Nefes ver. Evet, son. Çok iyi. Evet ve şimdi tutuyoruz. Bacağınız böyle. Tüm bacağınızı tutuyoruz. Evet ve bacak açıyoruz ve kapatıyoruz. Tekrar nefes veriyorum. Nefes al. Nefes al, tekrar bekliyoruz. Kapatıyoruz. Esnek öğreniyoruz. Nefes ver. Karın sımsıkı. Pozisyon bozulma, omuzlar bozulma, kalça. Çok iyi. Evet, son. Ve yavaş yavaş bıraktık, biraz dinlensin burada. Kapattık. Pozisyonda biraz dinlensin. Çok iyi, devam ediyoruz. Bu pozisyonda çalışıyoruz. Bacaklar tekrar kaldırıyorum. Pozisyonda açık duruyor. Biraz dizleriniz kurbağa gibi açıyoruz. Evet ve burada sağ bacak açıyorum. Evet ve kol uzatıyoruz. Topladık, çapraz kalkıyoruz. Nefes veriyorum. Tekrar nefes alıyoruz. Ve nefes ver. Nefes al tekrar. Nefes al. Veriyoruz. Evet, son. Açtım, duruyorum burada. Nefes al ve ver, devam. Bacak tutabilirsiniz. Çapraz kalktık. Nefes al ve ver. Bacaklar açsınlar. Kendi ağırlık basıyor. Güzel. Evet, son. Ve tekrar topladık. Diğer tarafa kalkıyoruz. Bacaklar açıyoruz. Nefes al ve ver. Nefes al ve ver, duruyoruz. Evet, son. Ve yavaş yavaş pozisyona çıktık. Biraz dinleniyoruz burada. Bu pozisyonda biraz daha çalışıyoruz. Evet, bacaklar uzun açıyoruz. Parmakları, ayak parmakları upuzun. Kol yanında nefes alıyorum. Ve nefes verirken kalkıyoruz. Aç bacaklar kol arasında. Tekrar nefes alıyoruz. Ve bir kez yan tarafa açık. Nefes alıyoruz.
Nefes al tekrar. Nefes al. Çene sıkmıyoruz. Nefes al. Nefes al. Son iki. Kalkıyoruz. Evet, son. Ve yavaş yavaş pozisyonda çıktık. Tekrar biraz ara veriyoruz. Dinleniyor. Burada devam çalışıyoruz. Ayak parmakları upuzun duruyorlar. Evet, bir bacak aşağı, sağ bacak aşağı. Nefes al ve nefes ver yukarı. Nefes al tekrar. Nefes al. Nefes al tekrar veriyoruz. Son iki, karına bakarsınız. Sıkıyorum. Evet, son. Evet ve şimdi burada tutmaya bacaklar çalışıyoruz. Evet. Ve sağ bacak sol açıyoruz. Nefes al. Nefes al. Veriyoruz. Ne kadar bacaklar açıyorlar bu kadar açıyoruz. Zorlamayın. Son iki. Son. Uzun tutuyoruz. Devam. Evet ve bacaklar şimdi açıyorum. Ve birazcık ters çalışıyoruz. Geldim. Tam tersi tekrar. Geri geldim. Ve yukarı tekrar aç. Topladık. Tam tersi tekrar açıyoruz. Çalışıyoruz, çalışıyoruz. Devam. Evet, son iki var. Çok iyi. Evet, son. Ve yavaş yavaş pozisyonu çıktık. Biraz dinlensin. Dinlenmeyi unutmayın. Çok önemli. Harika. Evet, bu pozisyonda bridge yapacağız. Köprü. Duruyorum burada. Evet. Ayak bilek tutmaya çalışıyoruz. Nefes al. Ve nefes verirken çek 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 kendine tutuyoruz. Evet ve nefes verirken omuzlar bayağı yapıştırıyorum. Çene devam sıkmıyoruz. Uzattım. Kalça yukarı. Evet, burası belimiz yukarı kaldırıyoruz. Popo sıkıyoruz. Nefes al ve ver, devam. Çok iyi. Evet ve şimdi kollar topladım. Evet, kapatıyoruz. Ve bacaklar birazcık uzatın ve uzun durmaya çalışıyoruz. Benim vücudum sadece topuklar omuzlardan kaldı. Nefes al ve ver, devam.
Nefes alıyoruz, veriyoruz tekrar. Evet, son. Ve biraz şimdi topladım, bastım. Biraz daha uzun duruyorlar. Bacaklar, nefes al ve ver, devam. Çok iyi. Nefes al ve ver. Evet, son. Ve yavaş yavaş pozisyonda çık. Bacaklar topladık. Evet, roll up yapıyoruz. Parmakları burada topladım. Evet, nefes al ve nefes verirken kalkıyorum. Evet, ve tekrar birkaç kez daire yapıyoruz. Harika. Evet, ve bu pozisyonda bitiyoruz. Son duruş, şükran duruş yapıyoruz. Nefes al burundan ve nefes ver. Havayı boşaltıyoruz. Evet, ve bu güzel ısınmadan başlayın antrenmanı. Isınmadan süs yapmıyoruz, antrenmanı unutmuyoruz. Aşağı size video güzelce topladım. Açarsınız, başlarsınız. Kol hareketiniz, karın hareketiniz, popo antrenmanı, bacaklar hepsi yapabilirsiniz. Tam size hazır bir programı aşağı atıyorum. Başlayın. Benim kanalıma abone olun. Sizi herkese burada bekliyorum. Yeni videoda görüşmek üzere.